Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoyu ilk defa izleyenler için, yani beni ilk defa bu, bu videoda e, görenler için anlatayım arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Bu bir bebek takımı arkadaşlar. Bebekleri olacak olanlar, işte torunum dünyaya gelecek ya da yeğenim dünyaya gelecek veya kendim kendi e, bebeğime, işte hamile bebeğine hediyeler yapmak isteyen hamile anneler, e, bebeklerine bir şeyler yapmak isteyenler bu hediyeleri yapabilir. Mesela e, ilk önce şu patiği yaptık, anlattık, kanalımızda mevcut. E, yine de linkini açıklama bölümüne koyacağım. İster, isteyenler bu patikle başlayacak. Önce patiği yapacaksınız. Sonra atkı yaptık. Atkımı göreceksiniz. Linkini açıklama bölümüne koyacağım. Oraya bakarak bu atkının aynısını yapabileceksiniz arkadaşlar. Atkım da böyle oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle bayağı da uzunluğu falan her şeyi arkadaşlar kanalımda anlattım. Uzunluğunu siz zaten kendiniz ne kadar isterseniz o kadar uzatabileceksiniz. Sonra en son olarak bere yaptık. Şimdi arkadaşlar beremizin pomponunu yapacağız bu bölümde. Berenin de e, linkini koyacağım açıklama bölümüne. Bu şekilde bir beremiz var. Bu yeni doğan bir bebeğin kafasına olur diye düşünüyorum, başına. Şöyle de kullanabileceksiniz isterseniz. Şimdi biz buna bir pompon yapalım arkadaşlar. Bakalım pomponumuz nasıl olacak. Başlayalım. Arkadaşlar ben pomponu bir bardakla yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı. Herkesin evinde olabilecek bir su bardağı. Normal. Şimdi bu su bardağını arkadaşlar kullanmaya başlayalım. İpimizi elimize alıyoruz. Bardağımızın ters tarafını şu şurası daha şey e, kısa olduğu için buraya kullanacağım. Daha büyük olmasını isteyenler burayı, bu tarafını kullansın. Ben pomponumun çok büyük olmasını istemiyorum. Bu şekilde sarmaya başlıyorum arkadaşlar.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Söylemek istediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz. Yazışabilirsiniz yani. Sonra beğeni tuşuna basabilirsiniz beğendiyseniz. Bu şekilde arkadaşlar sarmaya devam edelim. Ne kadar kabarık olmasını istiyorsak o kadar ipimizi saracağız. Sanırım yeter. Şimdi arkadaşlar bunu çıkarıyoruz. Bu şekilde çıkardık. Sonra bunun ortasından şu ipimle tam ortasını buluyorum. Ortasından sıkıca şu iple tam ortalayayım. İpce iyice sıkıyorum ki açılmasın. Evet, bu şekilde sıktık. Şimdi bu ipi bir düğüm yapayım. Nasıl düğüm yapabilirim? Şöyle bu şekilde bir düğüm yapabilirim. Bu düğüm yaptığım ip, ipim. Onu bu tarafa çekiyorum. Evet, düğüm yaptım ve bu şekildeyim. Evet, bu şekilde olduktan sonra arkadaşlar bakayım arkadaşlar. Bu pompon buna büyük gelecek mi? Yok. Sanmıyorum. Çok büyük olursa keseriz. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Tığımı, şey, makasımı elime alıyorum ve bunları böyle kesiyorum. Kuşlar da içeride bayağı bir ses çıkartıyor. Şu kapıları kapatayım. Evet arkadaşlar, şöyle kesiyoruz. Şu bağladığımız ipten biraz kalacak arkadaşlar. Hepsi kesmeyin çünkü kesme, şey, dikme payı bırakacağız. Hepsini kesiyoruz. Ne kadar ip varsa böyle kesin.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunun mesela şöyleydi değil mi? Şu şekildeydi. Ve burasını kestik, burasını kestik. Şimdi bunun böyle orta tarafını bulacaksınız. Şurada bir tane de kesilmemiş var. Sonra arkadaşlar şurada da kesilmemiş var. Şimdi arkadaşlar bu bu pomponun büyük ve düzensiz oldu tabii ki de. Yani nerede yaparsanız yapın illaki böyle bir düzensizlik olur. Şu e, dikeceğiniz ipi kesmeyeceksiniz. Bunu çünkü şeye buna dikeceğiz şapkaya. Şimdi ben bunu bir güzel düzenli bir şekilde fazlalıkları ne kadar büyük olmasını istiyorsak küçüklüğünü büyüklüğünü ona göre ayarlayıp şöyle kesiyorum fazlalıkları düzenli bir şekilde. Şimdi şöyle yuvarlayalım. Evet, yuvarladık. Şöyle yine uzun kalanları evet bu şekilde yapıyoruz ve şimdi buna ipimizi takacağız. Bu şekilde pomponumuz. Şurada birkaç tane daha uzun duruyor.
Evet, şimdi arkadaşlar bunu alacağız. İğnemi takayım arkadaşlar. Bunu buraya bir güzel dikeyim. Evet, ipimi, iğnemi ipime geçirdim. Şimdi bunun burasını bulacağız. Tam ortasına getireceğiz böyle. Şöyle başlayayım. Sonra bu arkasını dönüp arkadan pompona, hani şu an iğnemle arkadan pomponun içine giriyorum. O şekilde sağlam olsun diye bu şekilde dikiyorum. Evet arkadaşlar, pomponumuz da oldu. Şimdi bundan da bir tane yapmıştım. Onu da dikeyim arkadaşlar. Evet, buna da bir tane. Arkadaşlar bunlar nasıl yaptığımı ben anlattım. Ona da, onu da linkini koyacağım. Siz de isterseniz bu tür süslemeler yapabileceksiniz. Şimdi bunu da buraya dikeyim. Şapkayı katladıktan sonra koyayım dedim şöyle. Şuraya koyayım dedim ama bebek büyüdükçe açıl-, açılması gerekecek şapka. Bence en mantıklısı buraya koymak.
Evet, ben bunu bir dikeyim. Evet arkadaşlar, şapkamız da bitti. Gördüğünüz gibi. Aslında şöyle yapayım. Bak isterseniz şapkanızı bu şekilde yapıp, eğer ama şapkanız istediğiniz büyüklükte olduysa, yani şunu şuralara da dikebilirsiniz. Şuraya da dikebilirsiniz. Bu da daha tatlı durur ama ben bunu bebek yeni doğduğu zaman bu takılır da sonra büyüdükçe bu böyle açılması gerekecek. Her çeşitte takılabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Takımım bitti. Beğendiyseniz beğeni tuşuna mutlaka basın arkadaşlar. Yapacak olanlara, şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.